Yaklaşık 5 seneye aşkındır Beyaz Yaka dediğimiz grubun içerisinde çalışıyorum. Türkiye'de büyük kurumsal dediğimiz firmaların insan kaynakları departmanlarında çalıştım. İşime aşığım aslında, işimi çok seviyorum. Ama Türkiye'deki çalışma zihniyetini ve o plaza ortamının tam bana göre olmadığını fark ettim. Onu değiştiremeyeceğim için ben de çevremi değiştirebilirim diye düşündüm. Ve Berlin'e kalıcı olarak yerleştim. Burada yaptığım iş yetenek ithalatı, <laughs> ihracatı diyebiliriz. Yani bütün dünyadaki IT'cilerin, bilgisayar geliştiricilerinin Almanya'da, Hollanda'da ya da Avusturya'da iş bulmalarına yardımcı oluyorum. Aslına bakarsan beyaz yakalının yurt dışına yerleşme sevdasıyla para kazanıyorum diyebiliriz. Dünyanın her yerinden insanla mülakat yapıyorum. Onların buraya göç etmesine de yardımcı oluyorum. 2019'da bu işe başladığımda belki 2 haftada bir Türkiye'den birileriyle mülakat yapıyordum. Şu anda inanılmaz, her gün minimum bir Türk ya da her hafta en az 10 Türk'le görüşüyorum ve herkes bir şekilde Almanya'ya ya da Avrupa'ya göç etme derdinde.
Geleceğe dair yalan da olsa bir şey için umutlandırmak için bir müdahale yaptıklarında birkaç sene gidiyordu. Artık birkaç aylık şeyler üretiliyor. Yani morfin gibi.
Çalıştığım iş yerindeki bir dönemki patron vekili şunu söylemişti. Biz bir aileyiz, bunu boşuna söylemiyorum. Birbirimizi ailelerimizi gördüğümüzden daha fazla görüyoruz demişti. Bakın benzetmeyi fazla uzatınca kendi ayağına sıkıyor. Çünkü haklıydı, evet. Ailemi gördüğümden daha fazla mesai arkadaşlarımı görüyordum. Demek ki hayatımın yarısından fazlasını bana ait olmayan çıkarların peşinde başkasının işini yaparak geçiriyormuşum.
Biz hiçbir zaman bir aile olamayız. Biz aynı gemideyiz sadece.
Yani aynı gemide olmak bir şey değiştirmiyor. Geminin çok farklı kompartımanları var yani.
<laughs> Sonra da bir düzeltme yapalım. Yani ben sermayedarla aynı gemide batmayacağım. Bunu hepimiz biliyoruz. Ben orada kendi grubum için konuşmuştum.
Yurt dışında bir ödül töreninde kurumun temsilcisi çıktı ve dünyadan gelmiş birçok insanın önünde kendi kurumu adına biz büyük bir aileyiz dedi. Ya, abartmıyorum, salonun yarısı kahkahalarla güldü. Benim için deneysel bir andı yani o ana tanık olmak.
Bu toplantılar şirkette kıdem yılı 1-3 yıl arasında muhakkak çalışır. 3-5 yıl arasında hemen hemen çalışır. 5 yıldan sonra artık etkisini kaybetmeye başlar. Çünkü daha yenisindir.
Tabii ki çalışanları motive etmek zorunda şirketler ve bunlar yapılmak zorunda. Ama iş satışa gelince biz bir aileyiz. Haydi bakalım. Değilsin işte. Karımın adını bilmiyorsun. Ben o yüzden yönetici olamadığıma çok üzülüyorum. Ben gerçekten yönetici olup yani bir ekip yönetseydim aile gibi Yani onlarla iletişim kurmak isterdim. Yani o motivasyon toplantıları, o işte Antalya gezileri, yurt dışı gezileri. Bu arada bence birçoğunu ben faydalı da buluyorum. Çünkü hakikaten yani birlikte çalıştığınız insanlar, size o kadar kar getiren, satış yaptıran insanları bir kere götürüp bir çılgın gibi eğlendirmek güzel bir şey.
Biz bu ürüne inanıyor muyuz? Biz bu ürüne inanıyor muyuz diyen kişinin aklında esasında ürünle alakalı en az 80 tane soru var. O da emin değil o hedefler başarılacak mı, başarılmayacak mı? O tanıtımın arkasından da herhangi bir sanatçı çıkmıştır. Bütün o yenilen içilenler, o pirzolalar, biftekler, bilmem neler falan arada hedef de senin koltuğunun altına kilitlenir. Ve sen pazartesi salı günü işine gidersin. İlk ayın sonu büfteği yediniz. Kafalar da güzeldi. Kravatları kafaya da bağladınız. Yani o gün başarıyorduk bu hedefleri. Sana bir malzeme veriliyor ve bu malzemeyle ilgili kardeşim şu sonucu elde et deniyor. Sen bir çıkıyorsun sahaya, sana al kardeşim bununla bana iş sonucu getir denilen şeyin içi patlak. Üzerinde düşünülmemiş, atlanılmış birçok ayrıntı var. Şimdi sen bu golü bir kere yiyorsun, iki kere yiyorsun. 5 sene içerisinde 5 kere yiyorsun. 6.'da kalkıp bu ürünümüze güveniyor muyuz dediklerinde al diyorsun. Güvenmiyorum.
Çok kullanıldık gerçekten. Geç saatlere kadar çalışıp hiç doğru dürüst para almadık. Biz o sırada gençtik ve buna herhalde bu işler böyle, biz amatör olduğumuz için bu şekilde öğrenmeliyiz. Yani buna katlanmalıyız sanıyorduk. Bence çok aptalmışız. Şimdi gençler öyle değil. Benim akşam 6'da işim var, çıkmam gerekiyor diyor ve çıkıyor junior. Ve bence iyi ki böyle yapıyor.
Şirketimizin genel merkezi yurt dışındaydı ve dünyanın her yerinde şirketin sağlamış olduğu standartlar veyahut da koymuş olduğu iş sınırları var. Şirketin vergi levhasında eğer senin ismin yazıyor olsaydı şu an bana yapmış olduğun bu zulmü anlayabilirdim. Da oğlum sen de çalışansın, ben de çalışanım. Yani neyin gazına geldiğinde beni ve bizi bu iş standartlarının dışına itmeye zorluyorsun. Baba saat olmuş 6, saat 5'te mesai bitiyordu. Hadi biraz kal dedin, kaldık. Ya senin evin zaten iş yerine yakın, servisle de gitmiyorsun. Şunları şunları bitir, yarın sabaha kadar lazım deyip niye saat 6'ya 7'ye kadar beni tutuyorsun? Hani senin derdin ne? Ya beni tutuyorsun, sen de benimle birlikte buradasın. Lan senin ailen yok mu? Senin çoluğun çocuğun yok mu? Senin kendine ayırmak istediğin bir vakit yok mu? Neyin peşindeyiz yani ve neyi bitireceğiz iş olarak? Oğlum yarın geleceğiz, gene çalışacağız.
Türkiye'de özellikle hep bir eksik elemanla çalışılır. Böyle olduğu için de ekstra çalışman gerekiyor ama ekstra çalıştığında kanıtlaman lazım. Benim bazı arkadaşlarım gece 2'ye alarm kurarlardı. Uyanır, mailini atar. Ondan sonra tekrar geri yatardı. Çünkü mesaide çalıştığını kanıtlaması gerekiyor. Ki biraz performans görüşmesinde en azından bakın işte kanıtım da bu diyebilsin diye. Ya da sürekli eve geldiğinde laptopunu açarsın ve online görünürsün. Çalıştığının kanıtı. Sonra sabah yine alarmla uyanıyorsun, üstünü giyiniyorsun, işe gidiyorsun. Yine aynı şeyler, yine aynı şeyler.
Okyanus ötesi genel merkezlerinde odalarda birileri bir şeyler konuşuyorlar. Burada İstanbul'da Gayrettepe'de bir holding binasının içerisinde Bir tane stajyere o stajyerden sorumlu olan birisi niye zulmeder?
Reklamcılıkta bir hız ve kaos vardır. Fakat Türkiye'de çok daha hızlı ve çok daha kaotiktir. Çünkü kimse bir gün sonrasını görmez. Müşteriyi genelde suçlarsınız bunun için. İşte bu dakikada brief mi verilir, şöyle mi olur, böyle mi olur dersiniz ama bilirsiniz ki onun da önüne o dakika gelmiştir zaten. Ha, neden reklamcı olmak istiyor buna rağmen? Hiçbir mesai kavramı yok. Doğru. Şu sebeple istiyorlar. Reklamcılık bir insanın yeteneğini en çabuk ortaya çıkartabileceği yerlerden bir tanesidir. Eğer siz gerçekten çalışkan ve yetenekliyseniz maddi manevi o kadar hızlı yükselirsiniz ki bu insanlar bu adrenalini seviyorlar. Hatta rıza gösterecek bir durum bile yoktur. İçine atlamak ister bazı insanlar bunu. Bazen şikayet edersiniz. Bu saatte de bu mu olur, arkadaşlarımla yemek yiyecektim falan dersiniz ama elinizde telefon, gelen maillere bakıyorsunuz. Neden böyle olduğunu açıklamanız imkansızdır.
Senin bir iş tanımının olduğunu söylüyor insan kaynaklarına gidiyorsun mesela. Görmediğin bir iş tanımı. Başladığımdaki iş yükümle 11 yıl sonraki iş yükünün arasında dağlar kadar fark vardı. İşin içinden çıkamaz oldum. Yaptığın her iş üstüne kalıyor. O işi bir kere yapmaya gör. O iş sende artık. Hayırlı olsun. <laughs>
Beni stresten ölüp bitiren bir şey varsa çıkmazdım ofisten. Eve gittiğimde kafamın biraz böyle boş olması. Hele tatile çıkıyorsam filan inanılmaz boş olmasını isterdim.
İşe girdiğinde Türkiye'de ilk sene izin hak etmiyorsun. İkinci seneden itibaren 14 gün iznin var. Burada ilk işe başladığın andan itibaren minimum 24 gün izin hakkım var ki benim şu anda mesela 30 günlük izin hakkım var senelik. Burada gerçekten senede 4 kez 3 kez minimum tatil yapıyorum ve bu sadece hayatın odağına işi alma diyor sana. Sen hobilerinle ilgilen. Bunlar da bize katkı sağlayacak diyor.
2008 yılında beyaz yaka olarak çalışmaya başladım. Ve 2008 yılından sonra benim hiçbir tatilim 2 hafta olamadı. Tarih belirleyemiyorum. Uzun taksitlerle bir tatil alıyorum. Onu bile sigorta yaptırıyorum ki hani acaba gidebilir miyim? Başka bir iş mi çıkar? Ama Mavi Yaka'nın öyle bir durum yok. İzni önceden belli oluyor genelde. Bir yanındaki arkadaş onun işini bir şekilde yürütebiliyor. Tatile gidiyorum. Uçağa biniyorum ama hala inanamıyorum. Acaba ben gidiyor muyum diye. Tatilin tadını çıkarmam gerekiyor ama aklım işimde. Bütün detaylar kafamda gezinip duruyor. Acaba beni ne zaman arayacaklar? Bir sorun mu olacak? O tatil sizin için zehir oluyor. Huzursuz geçiyor.
Ben evden de çağrıldım işe gece. Tatilden de aranıp iznim iptal edildi. Ya da hafta sonu arkadaşlarımla Galatasaray Adası'nda havuza girerken hafta sonu bile ofise çağrıldım. Ama hiç kimsenin çağırmadığı dönemde de ben kendi kendime bu işi nasıl halledeceğim, bunu yarın nasıl yapacağım diye kendi kendimi yedim.
Ben Türkiye'deki çalışma sistemimi ilk geldiğimde burada yapmaya başladım. Tabii ki işte eve gelince tekrar online görünüyordum. Akşam 10'da maillere, mesajlara yanıt veriyordum vesaire. Bir hafta böyle gitti, 2 hafta böyle gitti. Üçüncü haftada müdürüm beni kenara çekti. Dedi ki, Yağmur dedi, sen çok fazla işten sonra çalışıyorsun. Bu bizim için bir problem. Ya sen gerçekten kendi zaman yönetimini yapamıyorsun ya da iş hayatı, özel hayat dengesini kuramıyorsun. İstersen sana bu konuda bir eğitim verebiliriz vesaire gibi bir şey söyledi. Yani mesaide çalışmak aslında senin Bazı yeteneklerinin ya da yetkinliklerinin olmadığıyla ilişkilendiriliyor. Daha sonrasında mesai sonrasında mail atmamaya başladım. Kapitalist sistem, tabii ki hepimiz çarkın dişlisiyiz. Ama en azından burada çarkı biraz yağlıyorlar diyebilirim yani.
Hiçbir zaman çok eve iş taşıyan tarafta olmadım. Ama son zamanlarda eve iş taşıyan tarafa geçtim. İşte pandemiyle beraber her an WhatsApp'ın durmuyor. Bilgisayarın hep şöyle bir köşende açık. Bak şu an şurada açık mesela, bir şey olursa müdahale edeyim diye.
İki tarafın da beyaz yakalı olduğunu düşünelim. Bir aile yaşantısı içerisinde olduğunu düşünelim. Birbirleriyle kendi hayatlarından, kendi hayallerinden, kendi ihtiyaçlarından daha çok şirketin içerisindeki amirlerden, yöneticilerden ve şirketin içerisinde yaşamış oldukları sıkıntılardan bahsederler. Konuşacak başka bir şeyleri kalmaz. Çünkü içlerinde ve kalplerinde yaşayan sıkıntı budur.
Bir de şu argüman var. İşin var ya şükret. Buna ben sinir oluyorum. Ekmek kapına ihanet etme. Ya ne ekmek kapısı ya? Ben orası aşevi mi? Ben orada emeğimin karşılığını çoğu zaman alamıyorum bile. Benim emeğimin karşılığını sen bana veriyorsun. Ekmek kapısı ne ya?
Beyaz yakalı hayat sana birçok şeyi verir ama vermiş olduğu şeyin nereden baksan verdiği kadarından bir tık fazlasını en az senden alır.
Artık insanların dayanacak gücü kalmadı.
Yani Türkiye'de yaşadığımız hayat bizim beyaz yaka olarak daha Avrupalı bir hayattır. Ama sen Avrupa'ya geldiğinde seni Orta Doğulu olarak direkt sınıflandırıyor. Sürekli kendini bir kanıtlama çabası içerisine giriyorsun burada. Ben de sizden biriyim. Aslında bakın benim de hayat tarzım Avrupalı hayat tarzı deme ihtiyacı hissediyorsun. Her yerde kanıtlamaya çalışıyorsun.
Yurt dışında bu işi yapmak kendi içinde daha kolay ya da daha zor. Daha kolay çünkü çok stabil. Ne olacağı hakkında bir fikriniz var. Çok oturmuş ilişkiler var. Çok oturmuş iş yapış şekilleri var. Ve siz orada becerinizi sergilemeye çalışıyorsunuz. Türkiye'de bunların hiçbiri yok.
Bizde ise aralardan bir şeyler hep çekiliyor. Yani 25 kare değil de 12 karede çalışıyorsun. <laughs> Ama onu 25 kare gibi göstermeye çalışıyorsun. En alttakinin sırtına biniyor eninde sonunda.
Belirsizlikle baş ede ede öyle yetenekler geliştirmişsiniz ki bunlar ama hepsi taktiksel. Taktiksel bir dünyada acayip çözümler üretebiliyor. Yurt dışındaki insanlar bu kadar taktiksel bir dünyaya uyum sağlamakta zorlanabiliyorlar. İşte burada da ben tahmin ediyorum ki dünyayla entegre olan Türk beyaz yakaların önünde çok başka bir dünya ve imkanlar açılıyor. Üstelik Türkiye'den gitmelerine gerek kalmadan.
Türkiye'de o konfora alışmış, konformist bir şekilde yaşayan kişiler aslında buraya geldiğinde hayal kırıklığına uğruyor. Birçoğunun geriye dönmesinin sebebi de bu. Motivasyonları çok farklı. Geldikleri zaman statü göstergesini Burada da entegre edebileceğini düşünüyorlar ama Almanya'da çok daha farklı. Yani senin daha çok ne giydiğin, nereye gittiğinle değil, kim olduğunla ve ne söylediğinle ilgileniyor adamlar. CEO'm da Volkswagen kullanıyor. Ben de Volkswagen kullanabiliyorum. Ama Türkiye'de böyle değil. Toplantı odasında Rolex saatini masaya vura vura konuştuğun zaman ne söylediğinin gerçekten çok da bir manası yok.
Bizim memlekette zaten bir istihdam fazlası var. Her yıl üniversiteden mezun olan kişi iş gücüne katılıyor ve bu çocuklar iş arıyor. Geride bekleyen 2 milyon kişi varken, içeride çalışan da insanlar varken dışarıdaki bu işsizler ordusu esasında içerideki çalışanların kafasında sürekli Demokles'in kılıcı gibi sallanıp duruyor. Ve herkes yan yana kendi kendine ve yukarıdan aşağı ve ailelerden ve çevreden gelerek aman abi işine gücüne sahip çık. Zaten dışarıda onlarca işsiz var. Sen yoksan başkası gelir. İşimi kaybederim korkusu da artık parça parça yavaş yavaş yukarıdan aşağı doğru çalışanın çalışana zulmetmesine dönüşüyor. Mobbinge kadar gidiyor.
Yani ben de çalıştığım dönemlerde çeşit çeşit mobbinglere maruz kaldım. Halbuki daha böyle net bir şekilde sesimi çıkarabilirim, tepki verebilirdim. Ama bize öyle öğretilmemiş. Bu işin doğasında bu var, öğrenmek için hani idare etmelisin vesaire gibi böyle bir tedrisattan gelmişiz niyeyse. Bence bizim <laughs> jenerasyon böyleydi. Klasik yani ya bu adam böyle biri, onu idare ediver denen bir sistem üzerinde kurulu olabiliyor yani.
Mobbing en genel tanımıyla bir kişinin bir diğer kişiye veya bir grubun bir diğer kişiye belli bir süre içinde sistematik, yani organize, planlı bir şekilde ve kasten bir sürü uygunsuz davranışı yapma süreci. Aşağılama, dışlama, işini yapmasını engelleme, yapabileceğinin çok üstünde iş verme, iş yükleme veya elindeki işleri bilerek kasten azaltma, eksiltme gibi sayabileceğimiz birçok davranışın görülebileceği bir sürecin adı mobbing.
Bunu ilettiği kişi eğer bunu kabul edecek olursa bu sefer belki de şununla da yüzleşecek. Bu yapılanın mobbing olduğuna hükmediyorum dediği anda esasında kendisi de o hükmettiği şeyleri başka yerlerde başka kişilere yaptı. Başka bir kişiye, başka bir olaya hüküm verirken aynı anda kendi hükmünü de vermiş olacak. Ondan dolayı hüküm de veremiyor.
Bununla muhatap olacak bir duruma kendimi sokmadım. Hemen yani aa burada bir sıkıntı var, dur ben bu taraftan gidiyorum ya da ayrılıyorum ya da işte o ekipten çıkıyorum, başka ekibe gidiyorum şeklinde. O şekilde kaçtım yani.
Tabii ki çalışanlar bilinçlenecek, işveren bilinçlenecek, yöneticiler bilinçlenecek. Herkes sınırını, haddini, hududunu bilecek ve bunun hukuk karşısındaki etkilerini bilecek. Bunların çözülmesi için insanlara Destek verecek bir sistem oluşturulmadıysa bilmenin de bir anlamı yok.
Herhangi bir mahkeme süreci minimum bir sene sürüyordur tahminimce. Bir sene boyunca mahkemeye verdiğin, mahkemelik olduğun birisiyle aynı ortamda çalışacaksın bu sefer. Ve bu esnada bu uğramış olduğun mobbing artarak mı devam edecek? Bir de bunların korkuları var. O yüzden birçok kişi çalışma hayatında gerçek anlamda haksızlığa uğramasına rağmen bir şekilde sineye çekiyor, bunu yutuyor ve bunun sıkıntısıyla, karın ağrısıyla hayatına devam ediyor.
O yüzden bu olayları en başından yakalayıp bunlara geçit vermeyeceğimiz bir kurum kültürünü inşa etmek durumundayız. Başka seçeneğimiz yok. Mavisi beyazı yok. Taciz her yerde olabilir, her yerde karşılaşılabilir. Taciz bugünün meselesi değil. İnsanlık tarihi boyunca zaten var olan korkunç bir şey. Bir kişinin taciz olarak yorumladığı bir davranışı bir diğer kişi aman canım ne var bunda şaka yapıyor işte deyip normalleştirmesi de başlı başına bir sorun. Dokunuyor, uygunsuz şakalar yapıyor, rahatsız edici bir takım hareketlerde bulunuyor diyelim. Ama 2-3 kişi gayet gülüyor, eğleniyor, muhabbetini yapıyor bunun üzerine. Diğerlerinin bundan rahatsız olmaması onun taciz olmadığını göstermez bize. Bu tacizdir. O zaman bununla nasıl başa çıkacağız? Bunu nasıl önleyeceğiz? Önce bilerek. Bu davranış bir sesli mesajla gelebilir. Uygunsuz bir şaka, dokunma gibi bir takım davranışlar zaten taciz davranışları olarak tanımlayacağımız şeyler.
Gerçekten hakkını arayacaksın işte mahkemede vesaire. Bence insanlar daha dikkatli olmalılar. Çünkü hemen bir anda Twitter'dan biri çıkıp işte şunu yaşadım, bunu yaşadım vesaire diye seni deşifre edebiliyor. Kendini kollamak gerekiyor yani.
Bir noktadan sonra artık o kadar üstüne üstüne geliyor ki sistem. Bu kentli insanlar kendini köylere atmaya ya da köylere atmanın hayalini kurmaya başlıyorlar. İşte Alaçatı'da otel işleteyim diyor. İşte Fethiye'de kafe açayım diyor. Ayvalık'ta zeytin olayına gireyim diyor.
Kırsala göçtükten sonra şehirde elde edemeyip orada elde ettiğim en temel şey mutluluk. Bir insan bence mutluluğu için yaşıyor olmalı. Ben çocuğumla mutluyum, ben ailemle mutluyum. Şehirde ne görüyorum? Mesai. Şehirde ne görüyorum? Şirket. Mesai arkadaşı, müdür, patron. Şimdi ikamet ettiğim ev şehirde olsa belki 5 haneli fiyatlarla edinebileceğin bir ev. Ama orada bunun tutarı aylık 2000 lira. Ayrıca 2000 lira kiraya o evin 7,5 dönüm bahçesi de dahil.
Hakikaten başka bir yere göç edersiniz. Kendi rızanızla, isteğinizle ve hayat başka türlü akmaya başlayabilir. Ya da bir yeni ilişkiniz başlar, yoluna girer bir şeyler. Aslında zorlukların bir bölümü bizim zihnimize yansımalardan ibaret. O yansımaları gittiğimiz yere de götürüyoruz. Onlar burada kalmıyorlar. Kimileri de başarmıştır. Bundan mutlu olan insanlar elbette olmuştur ama geneli temsil etmiyor.
İnsanlar kaçmak istiyor olabilirler ama pandemi koşulları gösterdi ki giderek ve büyük bir hızla dünyada da kaçacak yer bitiyor.
Bunu yapamayanlar işte atölyelere falan gidiyor. İşte o dans kurslarına, benim yaptığım gibi oyunculuk atölyelerine gidenler, işte çikolata atölyelerine, yemek yapım atölyelerine gidenler, indirim sitelerinden değişik atraksiyon kovalayanlar. Zaman çok kısıtlı olduğu için iş dışında kalan zamanı aşırı efektif geçirmeye çalışıyor herkes.
Bizim zamanımız yok ve aslında hayatımızın gerçekten çok değerli yaşlarını ve büyük zamanlarını bu hayatın içerisinde olabilmek için harcıyoruz. Dolayısıyla bir telaşın oluyor. Ama işte o gidiyor, bu geziyor, bu görüyor. Ben yapamıyorum. Hangi ara yapacağım? Dur hemen cuma pazar arası bir şeyler yapmaya çalışayım.
Belki bir süre kendinizi iyi hissedersiniz ama yapısal bir sorunu değiştirmez. Örneğin yogaya gitmek iş yerindeki huzurunu artırmaz. Yoganın böyle ruhani bir şey olduğu izlenimi uyanıyor insanlarda. Öyle de pazarlanıyor birazcık.
O ofiste yoğun çalışan bir insan bir anda çıkıp onu serbest bir alana koyduğunda kendine ait zamanı olmamış ki ne yapacağını bilmiyor böyle. Ya da mesela o kadar o ofis içindeki o terminolojiye o kadar alışmış ki oradaki esprileri dışarıda başka bir yerde yaptı. Kimse anlamıyor, kimse gülmüyor. Ne diyor bu? Bazı mesela zincirinden kopmuş gibi saçma sapan aşırı şeyler yapabiliyor. Sen bir iş için kendinden bir şey veriyorsun. İçeride bir düzenin bozulmuş. Aldığın parayı o işi devam ettirmek için geri harcıyorsun. Gidiyor para aslında, para sana gelmiyor.
Bu öyle bir tek tipleşmiş halde ki neredeyse sanki bütün beyaz yakalılar aynı yaşamı yaşıyormuş hissiyatı yaratıyor. Ben dışarıdan baktığım zaman. Eğleneceksen bak böyle eğlenmen lazım. Tüketeceksen şöyle tüketmen lazım. Zaten tüketim mekanları da ona uygun dönüştürülmüştür. Bu bir anlamda beyaz yakalılar açısından bence hayal kırıklığı ama kendilerine itiraf edemedikleri bir hayal kırıklığı.
Türkiye'de hükümet artan koronavirüs vakaları nedeniyle tam kapanma kararı aldı.
Germany is struggling to cope with a surge of COVID-19 infections.
Tonight, France has extended its coronavirus lockdown for 1 month in a bid to stem this third wave of the pandemic.
The Italian government has put about one quarter of its population under quarantine in a bid to stop a rapidly expanding outbreak of the coronavirus.
Şu an bir salgının ortasındayız. Yani o yüzden açıkçası umut, umutsuzluk, gelecek, yani bunlar insan için gerçekten çok bulanık şeyler. Milyonlarca insan öldü, en yakınlarını kaybettiler, işsiz kaldılar, çok kötü şartlarda çalışmak zorunda kaldılar. Ciddi bir yoksulluk Dalgası oluştu, çocuklar eğitime ulaşamadı. En kötüyü gördüler belki kendileri açısından. Ama yaşadıkları kötü tablodan, bilinmezlikten olumlu bir şeyler öğreneceklerine inanıyorum ben.
Ben ölene kadar çalışmak istiyorum mesela. Hep bir şey üretmek ve bunu da sağlıklı bir şekilde üretmek istiyorum. Ve hayattaki amacım da sağlıklı kalarak bu bir şeyler üretme potansiyelimi hep barındırmak yani bünyemde. Temel amacım bu.
Birlikte hareket etmeye karşı dirençli beyaz yakalılar. Bu konuda ciddi bir güç biriktirmiş durumdalar. Bu gücü belki başka şeylere harcamış olsalardı ruh sağlığı açısından, ben kendi mesleğim açısından söyleyeyim, belki daha iyi bir noktada olabilirlerdi. Yani şahit olup yokmuş gibi yaşamak ciddi bir içsel çatışma. Bu çatışmayı kaldırmak kolay bir şey değil. Sizin gibi bunları yaşayan insanlarla bir araya gelip birlikte hareket etmek durumundasınız bu çatışmayı çözmek için.
İtiraf edilemeyen bir durum var beyaz yakalılıkta. Ya ben uğraşamayacağım, sen uğraş, ben işte terk ediyorum demek de bence o itiraf edememenin bir yansıması olduğunu düşünüyorum. Çok insani bir taraftan. Ama o beyaz yakalı kendini yalnız hissettiği için bu böyle zaten.
Bundan sonra reklamcıların beyaz yakalıları bildiğimiz klişelerden biraz daha uzak değerlendireceğini düşünüyorum. Aslına bakarsanız şimdiye kadar işlerine geldiği tarzıyla beyaz yakalının yaşam tarzıyla biraz dalga geçmek gibiydi reklamların çoğuna bir bakın. Bunun sona ereceğini düşünüyorum.
Ofis ortamı bana göre değil dediğim çok oldu. Ofis ortamı bana göre değil. Yani benim bir sanatsal bir şeyle uğraşmam gerekiyor. Yeteneğimin de olduğunu düşünüyordum. Serbest çalışayım. Başımda bir patron olmasın. Emir yağdıran birileri olmasın. Çünkü bıkmıştım. Yıllar geçmişti. Beni çok yormuştu. Belli bir gelirim olsun yeter.
Çünkü biz işte 80 kuşağı, 70 kuşağı her neyse bu hapı yuttuk. Kimimiz az, kimimiz çok. Bu hapı yutanların içerisinde kimileri bu işe uyandı ve kalkıp bu işin mizahını yapmaya başladı. Bu işin eleştirisini yapmaya başladı ve bu işin eleştirisi de bir şekilde ortada dönüyor. Bu hapı yutanlar tarafından dönüyor. Ve geriden gelen arkadaşlar şu an bu eleştirileri de görüyor. O yüzden bir şeylerin standartları her neyse o, umut ediyorum ki daha iyiye gidecektir.
Beyaz yakalı dünyanın geleceğini karanlık görmüyorum. İşte yapay zeka gelecek ve herkes işsiz kalacak falan. Onları da çok öngörmüyorum. Tam tersi insanların aklını ve kalbini işte daha çok kullanmasını zorlayacak. Bu bir challenge olacak. Ben şimdi böyle anlatıyorum. Sanılmasın ki yani beyaz yakalı dünya çok kötü, kurumsal hayat iğrenç. Hayır, çok çok iyi şirketler var. Çok çok iyi İK'cılar var. Keza bu pandemi döneminde çalışanlar şirketlerini çok güzel karnelediler. Onlara değer veren, onlara arkasını çevirmeyen şirketler bu süreçten kazançlı çıkacaklar. Daha çok para verdikleri için değil, onları insan yerine koyup onları daha iyi anladıkları için.
Eğilim hem daha fazla işçileşme hem vasıfsızlaşma, yani mavi yakalıların işlerini nasıl somut makineler elinden alıyorsa beyaz yakalının işlerini giderek yazılımlar elinden alıyor. Bu eğilimden kaçış yok. Beyaz yakalılık ya da eğitimli emekçilik toplumun geri kalanıyla ilişkisiz değil ilişkili, kaçan değil mücadele eden, eğitiminden dolayı aydınlandığı ölçüde yol gösteren bir rol üstlenmelidir.
Bunun olmasını kimse istemiyor sermaye sınıfında. Sermaye sınıfının aydınlanmacı görünen parçaları dahil.
Her gece düş gibi gördüm, her gece dün gibi kördüm, her gece gündüze gömdüm. Trump gibi kime duvar ördün? Belli mi değil, kederli mi değil, ödesen kader bedelli mi değil? Hayat bu herkesi ezdiğin değil, bu yaptığın sana yakıştı mı beyim? Üfle bir neyim, küfte bir mavi, doğruyu söyle ben üfle biteyim. Demli bir çay ya da eski bir deyim, bir namlunun ucunda git de gideyim. Bit de biteyim, 90'lardan eski bir teyip, eski bir kaset, eski bir söz ya da eski bir geyik. Bizi kanka aldılar rehin. Boynumda urganların ilmekleri var. Saplanan göğsüme kirpikleri var canavar. Yazmazsam namesine şu sazın her teline ellerim kanar.